Ee, sevgili arkadaşlar, yoldaşlar, dostlar, ee, öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizimle dayanıştığınız için, bugün burada bizi böylesine coşkuyla karşıladığınız için. Ama eş başkanımız da söyledi. Biz aslında öfkeliyiz. Yani bir dayanışma davasını e, cezalandırmak e, ne ahlaken, ne vicdanen, ne de hukuken kabul edilebilir bir yanı yok. Evet, biz tahliye olduk ama arkadaşlarımız onlarca yıl ceza aldı. Esas da dayanışma cezalandırıldı bugün. Kürt halkıyla dayanışma içerisinde olan sosyalistler cezalandırıldı bugün. Eş başkanlarımız şahsında onlarca yıl ceza verildi. Biz bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Bu herhangi bir şey değil, bize mesaj veriliyor. Aslında hala Kürt sorununda savaş, çatışma da ısrar ediliyor. Hala demokratik siyaset alanına müdahale ediliyor. Demokratik siyaset engelleniyor. Bu dava hala H D P'nin kapatılma davası duruyor. DEM Parti'yi kapatır mıyız diye tartışmalar yürütüyor. Hala bu ülkede siyasiler yargı hakkında karar veriyor. Son dönem yaşanan yargıdaki gelişmeleri biliyorsunuz. Bütün bu yargı mekanizması ne zaman bozuldu? iki bin on beşte A K P hükümetinin masayı devirip savaş ve çatışma zeminine dönmesiyle bozuldu. Kürt sorununda çatışması, çatışmadı, savaş politikası hukuku ayaklar altına aldı. Kürtler için askıya alınan anayasa, yasa zamanla işte Gezi davasında gördük, başka davalarda gördük, bütün Türkiye'ye yayıldı. Siz Kürtler için askıya alırsanız bütün Türkiye halkları için askıya alırsınız. Biz o zaman da uyardık. Bu mesele sadece Kürtlerin meselesi, H D P'nin meselesi değil. Bugün yeni anayasa tartışması yürütüyorlar. Kürtlerin varlığını tanımayan, dilini tanımayan, kimliğini tanımayan, kültürünü tanımayan bir yerde nasıl bir yeni anayasa olabilir? Ne değişti? Normalleşmeden bahsediyorlar. Normal olan ne? Normal olan Kürtlerin cezalandırılması mı? Sosyalistlerin cezalandırılması mı? Bu nasıl bir normal? Eğer bu normalse biz bu normali kabul etmiyoruz. O açıdan bizim önümüzdeki süreçte işimiz çok. Arkadaşlarımız söyledi, biz yoldaşlarımızı içeride bırakıp geldik. Bakın cezaevlerinde bir direniş var. Cezaevleri tecrit koşullarına rağmen, kıt olanaklarına rağmen Türkiye'de demokrasinin yolunu açmak istiyor, barışın yolunu açmak istiyor.
Cezaevlerinde üç yüz seksen altı tutsak cezası bittiği halde rehin tutuluyor. Çoğu otuz yıl yatmış. Hasta tutuklular rehin tutuluyor. Kürt siyasetçiler rehin tutuluyor. Şimdi böyle bir ortamda demokrasiden, özgürlüklerden, barıştan bahsedilebilir mi? Böyle bir ortamda biz tahliye olduk diye sevinemiyoruz gerçekten. Ancak öfkeleniyoruz. Ama öfkemizi örgütleyeceğiz tabii ki. Bu mücadeleyle olduğunu biliyoruz. Demokrasi ve özgürlük mücadelesi talep etmek önemli ama yetmez. Eylemle, örgütlemekle biz bunu geliştireceğiz. İşte gördük, halkımız direnirse, mücadele ederse sonucuna ulaşıyor. Van bunu gösterdi. Biz Nevroz'da bunu gördük. otuz bir Mart seçimlerinde bunu gördük. Türkiye halkları değişim istiyor. Kürdistan halkı değişim istiyor. Yeni bir yaşam istiyor. O zaman bunları hep birlikte inşa edeceğiz. O açıdan biz bugün çıkmış olabiliriz ama yüreğimizin yarısı içeride kaldı. Yoldaşlarımızı içeride bıraktık. Mücadele arkadaşlarımızı içeride bıraktık. Biz o mahkeme salonunda üç yıldır demokrasi ve özgürlük mücadelesini, demokratik siyaset alanını açılması gerektiğini hep tartıştık, hep konuştuk. Şimdi bu konuştuklarımızı eyleme geçirme zamanı, birlikte mücadele etme zamanı. Buna hep birlikte karar vereceğiz. Biz öyle zayıf falan değiliz. Bugün zayıf olan iktidardır. Bu ülkeyi mafya düzenine dönüştürenlerdir. Bu ülkeyi yoksulluğa, açlığa mahkum edenlerdir. Biz güçlüyüz aslında, gücümüzü fark edersek, Türkiye Sosyalist Hareketi, Feminist Hareket, Demokrasi Hareketi eğer yan yana gelirsek gerçekten güçlü bir değişim yapabiliriz. O zaman kendi anayasamızı yapabiliriz. İktidarın bize dayattığını değil, biz kendi anayasamızı yapabiliriz. Bütün bu süreç bizim için bir mücadele gerekçesi. O açıdan yani yeni başlıyoruz. Hep bir yeni başlangıç, öyle Gezi direnişinde hep söyleniyordu, bu daha başlangıç, mücadeleye devam diye. Biz her zaman yeni başlangıçlar yapıyoruz. Çok bedel ödüyoruz, ödemek zorunda bırakılıyoruz. Ama bunlar bizi mücadelemizden tabii ki geri çevirmeyecek. Bugün dört arkadaş buradayız. Gülten Başkan yolda buraya gelecek. Yani e, bilemiyorum, hani duygumuz da karışık. Arkadaşlar soruyor ne hissediyorsunuz diye. Bir yandan öfke, bir yandan şaşkınlık, bir yandan ömrümüzden çaldılar. Yani niye cezaevindeydik? Bu iddianame o kadar boş ki arkadaşlar. üç bin beş yüz sayfa boş, çöp yani.
Savcının hazırladığı beş bin küsür sayfa mütalaa çöp, sırf Kürtleri, Kürt siyasetçileri, Kürtlerin dostlarını cezalandırmak için hazırlanmış. Maddi şeyden yoksun, delilden yoksun, ucube bir şey yani, bir kumpas boşuna demiyoruz. Ama biz buna rağmen o salonda da direndik, sokakta da direneceğiz. Bundan sonra hep direneceğiz, mücadele edeceğiz. O açıdan duygu, duygumuz da böyle yani bir yandan karışık. Ama şunu biliyoruz, nerede bıraktıysak oradan devam edeceğiz. Yani bizi hapsettiler, ömrümüzden çaldılar, mücadeleden vaz mı geçtik? Hayır, vazgeçmedik. Üstelik bıraktığımız yerde de değiliz. Yoldaşlarımız bizim için mücadele ettiler, önemli mevziler kazandılar. Öyle bıraktığımız yer falan değil. Yine bir adım ilerideyiz. Şimdi birlikte yol yürüyeceğiz, mücadele edeceğiz. Tekrardan bugün hem Türkiye Sosyalist Hareketi'nden, Demokrasi Hareketi'nden, Feminist Hareketlerden dayanışma için gelen, biz salonda yoktuk ama arkadaşlarımız oldu. Milletvekili arkadaşlarımıza, DEM Parti eş başkanlarımıza, milletvekillerimize, partili, bütün kurumlarımızın eş başkanlarına, yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi biraz yedi sekiz yıldır da cezaevindeyiz ya, konuşurken de böyle gerçi <laughs> zaten zorlanıyoruz ama yani. Ama şunu son olarak bitirmek, bitirirken şunu söylemek istiyorum. Yani cezaevlerinin sesini duyalım. Gerçekten yoldaşlarımızın sesini duyalım. Bugün İmralı tecritine karşı bu direnişi, mücadeleyi anlamlandıralım. Bu sadece Kürtlerin meselesi de değil, bütün Türkiye'nin meselesi. İmralı'da tecrit edilen aslında Türkiye'nin geleceğidir, barışıdır. Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan şahsında yapılan şey tam da bu. iki bin on beşte masa devrildiğinden beri Türkiye'nin geldiği hale bakın. Dolayısıyla orada sadece bir kişi tutulmuyor. O kişi şahsında Kürt halkının, Türkiye halklarının özgürlüğü, barışı tutuluyor. O açıdan cezaevlerinden çıkan bu sese de e, kulak vermek gerekir. Ancak cezaevinde yatınca bilirsiniz ne olduğunu. Gerçi Türkiye'yi de bütün cezaevine dönüştürdüler, ayrı bir şey ama yine de oradaki yoldaşlarımıza da buradan bir selam gönderelim diyorum.